Uzun Karanlık Gece, S W D Müzik, Sores Devrim, Anadolu Rap, bin dokuz yüz doksan sekiz, Berlin, İstanbul. Herkese selam, yollara devam. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Üstad Aşık Veysel'e saygılar. Gece yarısı tavanı izlerken akan gözyaşlarının farkında olmayınca işte o an başlar bir insanın çaresizliği uzun karanlık gecelerde. Bir nefeste aşklara ne oldu güzel insanlara, doğruların adaletin peşinden gitmelere ne oldu yürekli cevaplara? Bunları sormak, izini sürmek ayrıntıların çoğu zaman insanın yalnız kalmasına neden olabiliyormuş anladım. Hayatta hakikate ulaşmak acı verici sonuçlar çıkarsa da işin sonunda kişi kendi vicdanına karşı sorumludur ya, öyle düşündüm. Kimse olmasa dahi en azından vicdanı rahat olur insanın dedim. Önemli olan da bu işte ama kime anlatsam ki derdimi? Herkeste bir dert, herkeste bir çukur, her yanım boş, sokaklar karanlık. Hüzünlü sevdamsın derdi o bana hep. Şimdi senin yokluğun boğazıma düğüm olurken. Özlemleri çığlık olan yürek sesimsin. Sen belki dünyasında keşke kokan havayı solurken. İyi ki dediğim tek nefesimsin. Sensizliğin ardından her gece benim için bir imtihan gibi. En uzun geceye adını vermiştim oysa ben. Çünkü en çok o en uzun gecelerde gözlerine dalıyordum senin. Tenin teninde, dudaklarımızda bir ateş, hayallerimiz çocuklar gibi. Bayram ediyorduk hep, seviyorduk. Bu anlar hiç bitmesin diliyorduk hep. Sonra bitecekti tüm hikayeler gibi zaman gelip çattığında. Bir güldü gülüşlerin bırak dursun şu sol yanımda. Kokusu kalsın içimde teninin saçlarının. Sevgiyle beslediğim filizler boy versin. Dokunmasın acı bir tek kelime bile ruhuma. Dudağımda söylediğimiz şarkının bestesi kalsın. Acımızın deniz, acımasın kaldırımlar. Ayak izlerimizde hep mutlu anılar yaşasın. Bu kadar ağır mı bu imtihan? Bu kadar karanlık mı sevdanın yolları? Her tutunduğumda kanıyor ellerim, dikenimdir her gülün dalları. Gittin ve hiçbir zaman gitmeyeceğin ihtimallere karşı gittin. Bir beni değil tüm evreni yanılttın. Nasıl aldandık birlikte o sevişmelere. Tırnağın ucu kadar bir şey yapmazdın değil mi gitmemek için? Oysa ben tırnaklarımı sökmeye hazırdım gitmemen için. El tırnaktan ayrılmaz diyen ataları bile şaşırttın. Eti tırnaktan ayırıp gittin ve gittin ardına bile bakmadan. Sen gündüzlere karıştın, bana karanlık geceler kaldı hep. Gel bana, gel bana, ister şimdi ister bahara, ver elini çıkalım yollara, yeter ki mutlu olalım şu hayatta. Gel bana, gel bana, ister şimdi ister bahara.
Dünyayı ikimize kapatacak kadar seni sevdim. Gökyüzünü sana verdim başımın üstünde ol diye. Yeryüzü ben oldum düşersen tutayım diye. Susarsan ırmağım, acıkırsan buğday toprak toprak. Yaşamak istiyorum doya doya seni yaşamak. Gönlümün içinde gözümün önünde ol istedim. Ne zaman daha çok sevmeye kalksam kokun düşsün sineme. Bir öpeyim bin öleyim sevdam başımın üstünde. Yaşamak sevmekmiş seni sevdiğim severken öğrendim. Günaydın sıradanlığını yitirdi, iyi gecelerde kaldı sevdiğim. Sevgilim dedikçe tüm sıradanlar anlam buldu sevince, sırrı çözüldü hayatın, güzel yaşam anlamını yitirdi seni kaybedince. Tok gözlüydüm ama sevdana doyumsuz oldum, bir tuhaf güzel oldum seni sevince. Ey aşkına kurban olduğum, kal hep göğsümde, sevdikçe yaşayayım, yaşadıkça daha çok seveyim. Dualarım aşktı sen geldin, bir de son isteğim var. Sana feda ettiğim emanet ömrümü sen gönlümdeyken Hakk'a teslim edeyim. Aşka inanın, sevgiye sarılın, emeğe saygı duyun. Aşk için, sevgi için emek verin. Sevin, sevilin, severek yaşamak için. Gel bana, gel bana, ister şimdi ister bahara, ver elini çıkalım yollara, yeter ki mutlu olalım şu hayatta. Gel bana, gel bana, ister şimdi ister bahara. Sores Devrim, Anadolu Rap, herkese selam, yollara devam, sevgiler, saygılar. Berlin, İstanbul.